Arazi deneyleriyle emin taşıma gücünün belirlenmesi. Standart penetrasyon deneyi ile standart penetrasyon deneyi daha önce anlatmıştık. 76 cm yükseklikten 63,5 kilogram ağırlığındaki tokmak serbest düşüş yapması ile 45 santimetrelik sondanın 45 santimetre zemine batması için gerekli vuruş sayısını, yalnız burada ilk 15 santimetre değil de sonraki 30 santimetrelik kısım için batması için gerekli vuruş sayısını hesaplıyorduk arkadaşlar. Burada bakın şurada tipik bir eğri çizilmiş. Burada şu kısmı tamamladığını düşünürsek, yani şu kısımla şu kısmı tamamlarsak, şurayı şuraya taşırsak bir dikdörtgen oluşur. Yani ortalama uniform bir sayı elde etmiş oluruz. Buradaki deney 2B derinlikte yapılması gerekiyor. Yani kısa kenarın iki katı kadar bir derinlikte. Buradan bu deney yapıldıktan sonra ortalama standart penetrasyon sayısı bulunur. Mesela kaçtır diyelim ki 20 diyelim, standart penetrasyon sayımız 20. Temelimizin genişliği de 4 metre. Buradan çıkıyoruz 20'ye. Kaçmış? 200 kilonewton bölü metrekare. Burada bu 25 milimetrelik oturma için verilmiş bu tablo. Radye temellerde oturma değeri, izin verilebilir oturma değeri 50 milimetre olduğu için bulunan değer, yani 200 bulduysak bu 400 kilonewton bölü metrekare alınabilir. Bakın buradaki izin verilebilir, yani Q emindir arkadaşlar. Burada yine günümüzde izin verilebilir oturma değerleri 25 milimetreden daha büyük olduğu için buradaki değerler buradaki izin verilebilir oturma değerlerine göre, yani kaçsa ona göre arttırılabilir aynı oranlarda. Koni penetrasyon deneyinde de sondanın bu bir aletimiz var. Bu aletin zemine 4 mm itilmesi sırasındaki uç direnç hesaplanıyor arkadaşlar. Bu uç direncin 10'a bölünmesi ile QM'in hesaplanabilir. Yine temel 2B derinlikte yapılması gerekiyor. Burada ortalama, yani birkaç deneyin ortalaması alınır. Presiyometre deneyinde de presiyometre deneyinin 3'e böleriz arkadaşlar. Bu böldüğümüz değer bize QM'in değerini verir. Yine bunun ortalaması arkadaşlar. Bakın yani yine şu kısmın şu kısmı doldurduğu kabul edilir. Yani daha doğrusu şuradan alırız. Hani bu nereden alırsam, şuradan alırsam mı bu kısım burayı doldurur, şuradan mı alırsam, bu ortalama bir değer alınarak Buradan PL ortalama bulunur. Bakın şu şöyle düşünebilirsin. Yani şuradan alırsam, şöyle çıkarsam şurası şu boşluğu doldurur gibi düşünün. Burada QM'in değeri bulunur. Plaka yükleme deneyinde bu deneyi daha önce anlatmadık. Burada da aynı zemin taklit edilmeye çalışılır. Zemin temel ilişkisi plaka ile taklit edilmeye çalışılır arkadaşlar. Plakanın kenar uzunluğu veya çapı 0,3 ve 0,7 metre arasında, kalınlığı en az 25 mm. Deney için açılan çukurun genişliği bu plakanın genişliğinin en az 5 katı kadar olması gerekir. Burada temelin genişliği bölü temelin derinliği ve plakanın genişliği ile plakanın derinliği arasındaki oran eşit olması gerekir. Yani birbirine benzetiyoruz arkadaşlar. Daha küçük bir taklidini yapıyoruz temelin. Burada deformasyon saatleri ile deformasyon ölçülür. Burada tahmin edilen sınır değeri 10 adıma bölünür ve plaka 10 eşit adımda yani plakalar arttırılır arkadaşlar. Birinci plakayı yükledik, sonra ikinci plakayı belli bir zaman sonra, üçüncü plaka, dördüncü plaka 10 adımda belli bir değerden sonra şu eğri oluşur arkadaşlar. Eğer eğri oluşmuyorsa yerel kayma kırılması oluşmuştur. Burada da yerel kayma kırılmasında ampirik bir şekilde örneğin 10 mm'lik oturmaya karşılık gelen plaka taban basınç değerinin yarısı alınarak plakanın emin taşıma gücü bulunur. Plakanın emin taşıma gücü de temelin taşıma gücüne eşit olur. Eğer zeminimiz kohezyonlu ise. Kohezyonsuz zeminlerde şöyle bir düzeltme uygulanır. Buradaki QM'in değerimiz, plakanın QM'in değeri BT bölü yani temelin genişliği bölü plakanın genişliği oranında çarpılır. Burada zemin özellikleri derinlikle değişmediği durumlarda plaka yükleme deneyi uygun bir deneydir. Ancak zeminin özellikleri derinlikle değişiyorsa arkadaşlar, bakın buradaki gibi önce şu derinlikte sıkı çakıl var. Daha derinlere inildikçe yumuşak bir kil varsa, bakın buradaki deney şu derinliği plaka deneyi şu kadarlık bir derinliği kapsadığı için daha iyi sonuçlar verecektir. Yani taşıma gücü yüksek çıkacaktır. Fakat buradaki gerçek durumda temel daha derinlere etki edeceği için bakın şuradaki derinliğimiz 1,5-2 metre, yani temelin normalde deneyin bu derinliklerde yapılması gerekir. Bu yüzden buradaki temelimiz, buradaki sonuçları alırsak buradaki temelimiz çökecektir arkadaşlar. Taşıma gücünü karşılayamayacaktır. Bunun tersi durumunda da daha büyük bir temel yapmak zorunda kalacağız. Yani tam tersi, diyelim ki şurada yumuşak kil, alt kısımda çakıl olsaydı daha sağlam bir zemin için temelin boyutlarını arttıracaktık. Bu da ekonomik olmayan bir duruma sebep olacaktı. Bu yüzden bu her zaman geçerli olan bir deney değildir. Son zamanlarda çok kullanılmayan bir deneydir arkadaşlar. Eğer arazi deneylerini yapacak durumumuz yoksa terzaghi taşıma gücü, yani teorik olarak da hesaplayacak şu değerlerimiz elimizde yoksa, kohezyonumuz, efektif derinlik, efektif gerilmeyi hesaplayacak durumumuz yoksa, burada işte sigmayı, gamayı, doğal birim hacim ağırlığı bilmiyorsak, içsel sürtünme açısını bilmiyorsak, arazi deneyleri de yapamıyorsak arkadaşlar ve yapımız da çok önemli bir yapı değilse, yani hiçbir şey yapamıyorsak diyelim, şuradaki tabloyu kullanabiliriz. Dediğim gibi yani hiç elimizde verimiz yoksa, eğer sağlam kayaçsa zeminimiz, QM'imiz 1000 kilonewton, taşıma gücümüz 1000 kilonewton bölü metrekareden büyüktür. Sıkı çakıl artı kumsa 400-600 kilonewton bölü metrekare. Orta sıkı çakıl, orta sıkı çakıl artı kumsa 200-400 kilonewton bölü metrekare. Sıkı kumsa 300 kilonewton bölü metrekareden büyük. Orta sıkı kumsa 100 ile 300. Gevşek kum ise bakın 100'den küçüktür, sakıncalıdır. Çok sert taşlı ise 300-500 arasında. Bunun gibi değerlerimiz var. Yeraltı suyu varsa buradaki değerlerin yarısını alırız. Yani şuradaki değerleri ikiye böleriz. Dediğim gibi bu çok önemsiz yapılarda kullanılabilecek bir tablo. Buradaki dersimizi bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz.